Garry's Mod, İnsanoğlunun tarihinin en büyük hatası. Benim de dahil olduğum bir jenerasyonu gizemli siyah adamlar, deforme yüz animasyonları ve osuruk şakaları ile dolu cehennem çukuruna hapseden bir iblis. Belki de video oyunları tarihinin en gizemli adamını geleceğin jenerasyonlarına Skibidi Toilet adam diye tanıtıp çoluk çocuğun elinde maskaraya çeviren bir oyun bu. Eğer son yirmi yıldır bir kazan dairesinde yaşamıyorsanız bu oyunun popüler internet kültürüne getirdiği sesi elbette ki biliyorsunuzdur. Kendisi sandbox türünün öncü oyunlarından biridir. Bunu sağlayan da ondan hemen önce çıkmış olan Half-Life ikinin piyasaya getirdiği Source mucizesiydi. Yapımcı Garry Newman o gün ekran başında pipisini kaşırken hmm, oğlum bu oyunda potansiyel var. Şu yüz animasyonlarına bak. N P C'ler oyuncunun yönüne göre kafalarını dönüyorlar. Vay canına. Bu üst düzey tuğla fizikleri bir harika dostum. Kesinlikle bunları kullanmalıyım deyip böyle bir ucube çıkarmış kendisi. Cidden de dediği tutmuş aslında. Sonrasında Half-Life iki iki bin yirmi birde Uluslararası Video Oyunu Onur Listesi'nde iki binlerin en iyisi seçildi. Oturduğu yerden ödül alıyor bu adam. <laughs> Yeter artık.
Merhaba arkadaşlar, ben Gabenea. Polif'ten size bir mesaj var. Lütfen Half-Life iki yanlış anlaşılıyor videosu istemeyin. Yoksa YouTube'u bırakıp toptan dana şağı satımına başlayacakmış. Neyse, s**tirin gidin şimdi.
Günümüzde bile hala bu derece fazla oynanıyor olup gündemden düşmemesi de Source motorunun zamansızlığını bir kez daha kanıtlıyor işte. Şaka bir yana Garry's Mod ben de dahil olmak üzere pek çok insana aşırı keyifli zamanlar yaşatmıştır. Tüm bunlara yol açan şey de yalnızca Source motoru değildi elbette. Aynı zamanda bu olağanüstü boyuttaki mod ekosistemiydi. Ya da eklenti. Mod, eklenti, neyse işte aynı şey amına. Hiçbir oyun modlamayı denediniz mi? Günümüz oyunlarında eksik bulduğum bir şeydir açıkçası. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum fakat modern oyunlarda modlama ekolü eskisi kadar zengin değil artık. Belki de yapımcıların getirdiği motor kısıtlamalarından falandır. Fakat eskiden modlarla beraber oynadığınız oyunlara yepyeni bir soluk getirebiliyordunuz. Grafik ve oynanış iyileştirmelerinin yanında bazen oyun için komple yeni hikaye modları da indirebiliyordunuz. Garry's Mod içinse bu bahsettiklerimi alın ve şöyle sekiz bine falan katlayın. Başka oyunlardan alınan veya direkt orijinal fikir olarak yapılan silah modifikasyonları, savaşabileceğiniz bin bir türlü N P C ve hatta oynanışı komple değiştiren oyun modları vardı. Among Us ama silahlı, Among Us ama tek imposterlı, Adana simülasyonu, aklınıza gelen en büyük soytarılığı düşünün. Büyük ihtimalle Garry's Mod'da bir eklentisi vardır. Öyle zengin bir mod ekosistemi ki başka oyunlardan da birebir portlanan devasa modeller indirip kurabilirsiniz. Ben gemi savaşlarına bayılırım mesela. Durum böyle olunca Baltimore Heavy Cruiser modelini indirip değişik savaşlar simüle edebiliyorum.
Gemi savaşı demişken bugünün sponsoru World of Warships'ten bahsedeyim. altı yüzden fazla gemiyle beraber bu destansı mücadeleye siz de katılın. on üç farklı millete ait bu gemilerden istediğinizi seçin. Bir muhrip mi? Kruvazör mü? Savaş gemisi? Hmm. Yoksa uçak taşıyıcı mı alsam acaba? Ya da oyuna yeni eklenen denizaltılara ne dersin? Bu gemi çeşitlerinin her biri ayrı bir oynanış tarzını destekliyor. Mesela denizaltıyla denizin altında gidebiliyorsunuz. Dilerseniz savaş geminizle en ön cephede savaşan bir baba yiğit olun. Dilerseniz de su altından milleti arkalayıp sülalenizin kulaklarını çınlatın. Onlarca farklı haritadan istediğini oyna. Deniz, okyanus, deniz, daha fazla deniz. Vay, şu üst düzey gerçekçi grafiklere bir bak adamım. Son jenerasyon yanardağ grafikleri çok etkileyici. Tüm bunların hepsi ise ne? Ücretsiz mi? Aynen öyle. Ücretsiz bir şekilde istersen arkadaşlarınla veya takım halinde indirip oynayabilirsin. Tüm bilgisayar ve konsollarda çalışır. otuz iki yıllık tost makinende bile. Açıklamadaki indirme linkini kullanarak yirmi beş euroluk özel bir hoş geldin paketi alabilirsin. Yani bayağı bir para ediyor bu. beş yüz doblon, iki milyon kredi, seviye dört harika bir gemi, yedi günlük premium hesap ve altı beceri puanlı komutan seni bekliyor. Paket sadece ilk kez üye olanlar için geçerli. Hadi hemen indir ve rakiplerinle amansız bir mücadeleye hazırlan. Siz de tüm bunları Steam üzerinden tek tıkla indirebiliyorsunuz.
Bende ne eksik ya?
Sende beyin eksik.
Bugün ise bir aralar Garry's Mod'u kasıp kavuran, kısa ömürlü popülaritesine rağmen benim aşırı özgün ve yaratıcı bulduğum, herkesin bilmesi gereken bir moddan bahsedeceğim. yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki tarihinde Date isimli bir kullanıcı Garry's Mod için yeni bir oyun modu yayınladı. LIDAR. Yapımcının kendisi hakkında fazla bir bilgi yok. Fakat Steam üzerinde gördüğüm kadarıyla Garry's Mod için düzenli eklentiler çıkaran birisi. Mod hakkında daha fazla bilgi edinmek için yorumlar kısmına ineyim dedim. Fakat modun yama notları dışında tüm sekmeler devre dışı. Modun ismi ise bir sensör teknolojisine ait. Lazer ışınlarını kullanarak nesne ile kaynak arasındaki uzaklığı ölçmeye yarayan bir teknolojidir bu. Radara çok benzer. Günümüzde de ulaşım sektöründe ve robotik gibi alanlarda kullanılır. Peki ya böyle alakasız bir konunun bu modla alakası ne? Çünkü aynen de onu yapıyoruz aslında. Tıpkı modun atölye sayfasında belirtildiği gibi deneysel bir oyun modu. Hiçbir hedef yok. Yalnızca haritayı tarayabiliyorsunuz. Elinizdeki şey bir lidar cihazı ve bununla bulunduğunuz haritayı tarıyorsunuz. Cihazın tarama yarıçapını genişletip daraltma dışında çok bir fonksiyonelliği yok. Bu makinenin saçtığı ışınlar ile araziyi görüntüleyebiliyor ve baktığınız perspektifin o anlık bir haritasını çıkarabiliyorsunuz. Tıpkı fotoğraf çekmek gibi. Ayrıca bu lazer sistemiyle harita duvarında dilediğiniz desenleri çizip içinizdeki ressamı ortaya çıkarabiliyorsunuz. Muhteşem bir teknoloji. Modu herhangi bir haritada oynayabilirsiniz. Bu şekilde de uyumluluk açısından esnek bir mod olup deneysellik içinde bir hayli yer açıyor.
Açıkçası hepsi de bu aslında. Getirdiği bu ufak yenilik ile huzurlu bir gününüzde desenler çizip bir şeyler oluşturmak adına yükleyebileceğiniz şirin bir oyun. Ama bahsetmediğim bir şey var. Aslında haritayı yüklediğinizden beri birisi ya da bir şey sizi izliyordu. Haritada bir süre geçirdikten sonra oyuncu listesini görüntülerseniz eğer yeni bir oyuncunun giriş yaptığını göreceksiniz. Bir single player modunda. Bu şeyle karşılaşma olasılığınız tamamen rastgele belirleniyor. Bazı oyun seanslarında karşılaşmıyorsunuz bile. Bununla beraber etrafa karşı tamamen kör olmanız ve görebilmek için elinizdeki makineye olan bağlılığınız gerilimi had safhaya çıkarıyor. Mesele haritada beklenmeyen bir şeyin olması değil aslında. O beklenmeyen şeyin herhangi bir yerde olabileceği. Bu bilinmezlik korkusu da benim gözümde bu modu bin jumpscare'e bedel kılıyor işte. Yolumu bulabilmek için lidar cihazıma ihtiyacım var. Fakat kullanırsam da biliyorum ki o şey her an üstüme zıplayabilir. Veya daha kötüsü fark etmeden yanından geçmiş bile olabilirim. Sırf taramadığım ufak bir noktadan dolayı. Cidden de lidar makinesi yön bulmak için ne kadar güvenilir olabilir ki? Sonuçta sadece taradığınız zamanın bilgisini veriyor size. Tıpkı biraz önce dediğim fotoğraf çekmek gibi. Tarama sonrasında bile oranın yüzde yüz güvenli olduğuna dair bir yargıya varamıyorsunuz hiçbir zaman. Çünkü tarama yaptığınız andan itibaren çok şey değişmiş olabilir. Kırmızı figürle karşılaştığınız an sonrası oyun sizi daha büyük bir gerilime sokmak adına farklı şeyler yapıyor. Figürün ardında bıraktığı silüet sizi rahatsız ediyor. Arkadan yükselen gerilim müziği de sizi devamlı bir alarm moduna sokuyor. Az önceki şey şimdi her yerde olabilir. Önünüzde, arkanızda veya haritadan çıkıp gitmiştir, kim bilir. Geriye sadece yaptığınız her taramanın bitmesini beklerken yaşadığınız o birkaç saniyelik dehşet kalıyor. Bu stresle araştırmanıza devam ederken de bir süre sonra müzik sona eriyor ve oyun modu tamamlanıyor. Ayrıca yapımcı ne kara büyüsü kullanmış bilmiyorum. Fakat mod açıkken yüklediğiniz tüm haritalar ters döndürülmüş oluyorlar. Bununla beraber modun tamamen kopardığı harita ambiyanslarına da dikkat çekmek gerek. Garry's Mod'un o huzurlu sandbox havasını ne kadar da sessiz ve ölü bir duruma soktuğuna bakın. Böyle bir havada kim nasıl rahat hissedebilir ki? Modun yalnızca tek bir jumpscare'e bağlı olması ve çok çok eksik hissettirmesine rağmen ustaca oluşturulmuş tasarımı ile benim çok dikkatimi çeken bir mod oldu LIDAR. Sonrasında da öğrendim ki aslında kendisi aynı konsept üzerine kurulu bir korku oyunu olan Scanner Sombre'den esinlenilmiş. Öyle çok da ilginç bir oyun değil hani. Ama Garry's Mod'un o source motoru baharatı var ya, bu LIDAR konseptine cuk diye oturmuş işte. Daha sonrasında ise bu modu takiben çok farklı oyunlar da çıktı. Lidar nokta E X E ve Scan Test Demo gibi oyunlar bunlara birer örnek. Aynı şekilde LiDAR'ın mantığına benzer bulduğum Iron Lung da aynı özelliklere sahip. Bilinmeyen bir okyanusun dibinde her yeri kapalı olan bir deniz altındasınız. Görüş için tek dayanağınız deniz altının dışındaki bir kamera. Fotoğraf çekerek önünüzde ne olduğunu görebiliyorsunuz. Fakat yüklenme süresi o kadar yavaş ki fotoğrafı beklerken girdiğiniz gerilim çıkan yaratıklardan daha korkutucu oluyor genelde. Sırf bu hissiyat bile bu konsept hakkında video yapmama yetti de arttı bile. Hedeflenen şey de aynen bu zaten. Cidden bir tehdidin var olduğuna dair ufak tefek illüzyonlar. Açıkçası buradaki konsept çok başarılı bence. İyi bir bütçe ve doğru yaklaşımlar ile gerçekten mükemmel sonuçlar veren bir korku oyunu yapılabilir bu konsepte. Sonuçta elimizde olanlar da iki üç amatör prototipten öteye gidememişler yani. Iron Lung kısalığına rağmen çok başarılı bir oyun olmuştur mesela. LIDAR modu ise çıktığı andan kısa bir süre sonra viral oldu. Pek çok Gmod içerik üreticisi bu mod hakkında videolar yapmıştı. Fakat sonrasında her hype ürünü gibi zamanın tozlu raflarına kaldırıldı kendisi. Ancak modun kendisi hep orada ve bir sonraki talihsiz meraklı kurbanını bekliyor olacak. Bu arada henüz fark etmediyseniz Garry's Mod oyuncularının habire bir iki seksen boy kaslı siyah adamlara saplantısı var ya. Anlamadım ben bu şov. Sadece söylüyorum ya. Sadece söylüyorum adamım. He dur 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 dur. Durun durun. Çok önemli. Açıklamadaki linkten World of Warships'e üye olun. Oyunu oynayıp yirmi beş euroluk paketi almayı unutmayın ha. Tamam lan tamam. Tamam gidiyorum şimdi tamam.